Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e Cuma indirimlerinden bir kampçı baltası gelmiş. Onu aldık. 50 TL bir ücreti vardı. Bayağı da aradığım bir üründü. Kampçı baltası arıyordum bayağıdır. BİM'e gelmişken bir alıp denemek istedim. Kalitesine bakmak istedim. Hep beraber bakalım kalitesine. Paslanmaz çelik ürün ölçüsü işte yazmışlar. 31'e 10.2 santim. Şişe açacağı var. İmdat çekici var. Büyük ihtimal şişe açacağı şurasıdır. İmdat çekici de burası olabilir. Bakalım ürün nasıl. Şu şekilde üzerinde bıçağın ucunu korumak için muhafazası var. Bir yerleri kesmesin veya ucu zedelenmesin diye büyük ihtimal. Baltayı aldığımızda elimize tutması, kavraması gayet güzel. Ağırlığı falan gayet güzel. Şöyle bakalım. Gayet başarılı gibi. Demiri falan bayağı güzel. Keskinlik falan güzel. Güzel, gayet başarılı. Kavradığımız zaman güzel kavranıyor. Büyük ihtimal kullanımı da çok rahat olacak. Tam kampçıya göre ufak, küçük, sağlam, kaliteli bir ürüne benziyor. Kullandıkça göreceğiz. Başarılı.